Türkiye'nin birinci deprem kuşağı içerisinde yer alması sebebiyle yaşanan depremler sonrasında can ve mal kayıplarının çok olması sebebiyle ülke genelinde ilgili kurumlar tarafından çalışmalar yürütülürken son olarak yaşanan İzmir depreminden etkilenerek harekete geçen sekizinci sınıf öğrencisi Muammer Soylu Yiğiter, matematiğin gücünden yararlanarak Yıkılmaz Binalar projesini geliştirdi. Projesine gücünü matematikten alan Yıkılmaz Binalar ismini veren İlter, danışman öğretmeni Cüneyt Servan'la birlikte geliştirdiği projesiyle deprem anında binanın sarsılma şiddetini en aza indirerek binaların yıkılmasını engellemeyi ve can kayıplarının önüne geçilmesini hedefliyor.
Zarar görüyor. O yüzden pek tercih edilmiyor. Türkiye ve Aydın bölgesi deprem fay hattının üzerinde yakın zamanda yaşanan İzmir depremi gibi depremlerde çok fazla can ve mal kaybı yaşandı. Bunu yapma amacımız ise bu depremlerde ülkemizdeki can ve mal kaybını azaltmak ve insanların huzurunu sağlamak. Bu projeyi bir atölyenin içerisinde e- eldeki malzemelerle yaptık. El yapımı bir proje bu. E, tek başıma yaptım, ben yaptım bizzat. Bu projedeki amacımız ülkemizdeki yaşanan depremlerdeki can ve mal kayıplarını azaltmak. E, projenin ana yapısı olarak altıgen şekilde kurulu bir bina. Altıgen dünyadaki en sağlam yapı birimi olarak geçiyor. E, ve üçgen kolonlarla bu projeyi destekledik. E, alt tarafına bilyeler yerleştirdik ki deprem sırasında bina hareketli olsun, yıkılmasın diye. E, tek sabit kolon olarak ortadaki demir kolonu kullandık. E, bu projede deprem olduğu sırada bina sallanacağı için bina yıkılmıyor. Fakat içindeki insanlar zarar görebilir. Bunu önlemek için de mıknatısın itme kuvvetinden yararlandık. Üç tane zıt yönlü mıknatıs ortadaki mıknatısı itip manyetik alan oluşturuyor ve binanın sallanması azalıyor. Bu sayede içindeki insanlar zarar görmüyor.